Merhaba.
Selam Henry.
Oh, ne haber William? Yine ne oldu?
Lütfen bu ismi bir daha kullanma. Bak, seninle önemli bir şey konuşmam gerekiyor.
Oh, pekala, nedir bu?
Charlotte'un doğum gününün yaklaştığını biliyor olmalısın herhalde.
Evet, ne oldu ki?
<laughs> Bak, Fredbear'de kutlamayı düşünüyordum aslında.
Oh, nasıl olacak?
Gördüğün gibi bu restoranın bir reklama ihtiyacı var ve reklam gelirleri de lazım. Sence de mantıklı değil mi? Hem bahse girerim, küçük Charlie buna bayılacak. Harika değil mi?
Evet, sana katılıyorum. Sanırım William, ne yapacağını her zaman biliyorsun. Bu dahice.
<laughs> Merak etme. Bu planımın bir parçası olacak ve her şey tıkır tıkır ilerleyecek.